Merhaba arkadaşlar. Bugün İngilizce kursuna başladım. Başlangıcı yaptık. Yani biraz bana çok uzak mesafede ama şartları ve fiyatı çok uygun olduğu için buraya başlama kararı aldım. Neresi burası? Lawrence'da bizim evimiz. Evimize 30 dakika mesafede bir okul. Lawrence'da Immigrant Education Center diye geçiyor herhalde. Ben ikizleri Lexington'a bırakıyorum. Buradaki kursun başladığı saatte. Çünkü 9'da ders başlıyor. 9'a 10 kala ikizleri Lexington'a bırakıyorum. Lexington biraz daha ileride olduğu için buraya gelmem biraz uzun sürdü. 30 dakika geç kaldım. Hatta 35 dakika. Ama şartları çok uygun ve çok <laughs> enteresan bir şey söyleyeceğim. Koskoca kursta Türk öğretmen bulduk. Yani inanılmaz şans. Yani çok özel bir şey bence bu. Şimdi içeriği de göstereyim sizlere. Evet. İşte burası. Karşıda Social Security number'larının alındığı yer de var. Burada Social Security number'larını da alıyor birçok kişi. Bize posta yoluyla gelmişti ama hani gelmeyenler buradaki ofislere gelip, şuradaki ofise gelip numaralarını buradan alabiliyorlar. Şimdi komple burası bir eğitim merkezi. Biz alt kattayız. Okul bu şekilde. Şurada bir kafeteryası var. Evet, buradan kursumuza geçiyoruz. Şurada tabelası da var, yazısı var, çekeyim size. Hani bu bölgede olanlar için söylüyorum. Fiyatları ile ilgili bilgi vereyim. İşte bu ikinci ya da üçüncü oda. 50 dolar aylık. 50 dolara haftada 2 gün, 2,5 saat ders, yani 9 ile 11.30 arası. Saatleri çok güzel.
Yani normalde dil okullarını fiyatlarına baktım ben. Aylık 300 ile 1000 dolar arası değişiyor. Yani ortalama 500-600 dolar vermemiz gerekiyordu dil okuluna kayıt olmam için. Ama burası fiyatı uygun olduğu için ve <laughs> öğretmeni de Türk olduğu için yani çok şanslıyım gerçekten bu konuda. Çok tatlı bir öğretmen <laughs> öğretmenimiz. İlk dersimizi bugün yaptık. Çok güzel geçti. Evet, eşim yaklaşık bir 2 aydır falan burada level 1'e geldi. O tamamladı. Akşamları, salı, perşembe akşamları geliyor. İş çıkışı da gelme şansımız var. Benim için yoktu, kontenjanda olmuştu. Ama burada işte İspanyol ağırlıklı bu arada. Çoğunluk İspanyolca konuşuyor. İşte kayıt bölümüyle görüşmüş. İşte yeni açıldığını söyleyince, hatta komşumuz da <laughs> bayağı bizimle birlikte, Buse'nin eşi Yiğit de benimle aynı sınıfta. Level 1'e biz Buse'nin eşi Yiğit'le birlikte başladık. Ben işte biraz geç geldim. Sıkıntı oldu. İkizleri okula bırakmam, oradan buraya. Aslında bayağı mesafe. Kaç mil var? 30 mil var yani. 30 mil geldim çocukları okula bıraktıktan sonra. Çok uzun mesafe. Bir de burada yollar çok fazla yani otobanlar falan. O otobandan o tekne bağlanıyorum falan derken biraz şey oldu hani benim için zor oldu yolculuk ama bir şekilde geldik yani çok şükür. Öğretmenimiz de Türk olduğu için çok tatlı yani. <laughs> Öğretmenimiz arada bir böyle Türkçe kelimeler de söylüyor. Bee diyor mesela, arı falan diyor yani. İletişim numarasını da verdi. Arada sürekli destek olmaya da çalışıyor bize. Ve 50 dolar hiçbir şey yani. Hani dil okulları falan var. Bir ara onlara gitmeyi düşündüm. Hani yoğun programlara. Ama o da böyle bakıyorsun, iyi bir dil okulu 500-600 dolardan başlıyor. Aylık fiyatı bir de yani. Gitmesi dert bir de daha çok Boston tarafında. Dedik buradan bir başlayalım. Bugün bir başladım. Yani inşallah güzel sonuçlar alırım. <laughs> Öğretmenimin verdiği ödevleri, Sibel Teacher'ımın verdiği ödevleri de <laughs> yerine getir yaparsam inşallah işe yarayacak diye düşünüyorum. Grupta daha çok İspanyollar, işte Vietnam, Kore, Çin böyle karışık. Onların işi daha da zor çünkü onlar şeyi de çıkartamıyor. Hani harflerin falan seslerini de çıkartamıyor. İlk dersin işte zaten şey anlatıyor. Hiçbir şekilde Türkçe konuşmuyor burada yani. İspanyolca konuşanlar da kızıyor, kendi aralarında İspanyolca konuşanlar var. Zaten hani İngilizce, direkt İngilizce konuşması bizim için daha iyi. Kütüphaneler var, göçmenlik ofisleri var, göçmenlerin hani eğitim aldığı yerler var. Ben de onlardan birinde eğitim almış olurum. Immigrant Center herhalde yani immigrant, göçmenlerin bulunduğu yer çünkü. Bu arada Lowell da göçmenlerin yoğun yaşadığı bir yer. Yani okul puanı da düşük bu arada.
Lawrence pardon. Lawrence. Bu taraflarda oturmanızı ve kalmanızı tavsiye etmiyorum. Ben Lawrence'dayım şu anda. Bir de sanırım Malden'de vardı, böyle bir yere gitmiştik. Malden kasabasında. Ama orası şeydi biraz, kayıtlar doluydu. Boş yer bulamamıştık. Bir de bize geri dönüş yapmadılar. Burası geri dönüş yaptı ve iyi oldu. Yani ilk önce eşime dönüş yaptılar. Benim için bir dönüş yapmamışlardı. Eşim burada olduğu için sordu. Boşluk olduğunu duyunca hemen Yiğit'i de ekledi. Sonra Mesut'u da kendi grubuna Level 2'ye ekledi. Kendimiz burada Türk grup olmaya başladık yani. Hiç Türk yoktu bu arada. Bir tek eşim tek Türk'tü. Hep gerisi İspanyoldu. <laughs> Bu arada biraz önce Sibel Teacher arkadan geldi. Aa, ne yapıyorsun sen, hala burada mısın falan deyince şaşırdım birden, yabancı biri sandım. Ne, yani Türkçe konuştuğunu anlamadım. Hani bilsem onun olduğunu <laughs> görüntüyü kapatmazdım. Hani rahatsızlık vermek istemedim başkasına. Bir gün onunla da şey yapacağız, görüşme yapacağız. Yani fikirlerini de size aktarırım. Yani şimdilik şansım yaver gitti. İkizlerimin okul saatinde 2 gün, 2,5 saat olarak 50 dolar karşılığında İngilizce kursuna başladım ve <laughs> öğretmenim de Türk ama Türkçe konuşmuyor. Çok acil durumda takıldığım noktada tabii ki o bakışlarımdan anlıyor acaba ne diye, hemen de Türkçe karşılığını mesela biraz önce cetvelle ilgili bir şeyden bahsediyordu. Cetvel aynı zamanda da işte kral anlamına geliyor. İşte anlamlarını birleştirmeden falan, hani doğru yerde kullanmadan falan bahsediyordu. Ben böyle bakışlarım falan şey olunca hemen Türkçesini falan ufacık bir şey geçti orada, not geçti. Orada o zaman bağlantı kurdum yani ne alaka cetvel ve kral <laughs> diye bir şey yapamadım ben, bağlantı kuramadım. Neyse yani sonuç olarak başlangıcımızı yaptık. Fiyatımız da çok uygun. Bu immigrant center'larda, hani göçmenlik eğitim merkezlerinde uygun fiyatlı dil kursları var. Yani kazananlar, gelenler artık bunlara başvursun. Yoksa dil okullarının fiyatları gerçekten çok yüksek. 600-700 dolar civarı. Boston bölgesi için söylüyorum. Bizim kütüphanelerimizde çok fazla şey yok. Bu dil kursları yok. Daha çok böyle şey var. Fransızca, İtalyanca, bu tarz diller olduğu için İngilizce çok ileri seviye vardı. O yüzden ona gidemedim. Bir de bizim bulunduğumuz bölgeler göçmen alan bölgeler değil yani çok az hani şey falan yok, hani bu Latinler falan hani çok fazla bulunmuyor. Bulunmadığı için tabii gelenlerin hepsi zaten İngilizce bildiği için çok fazla İngilizce şeyi olmuyor, dil kursu olmuyor. Hani özellikle başlangıç hani A'sı B'si yok yani. Belki çok ileri seviye gramer gramer bölümü vardı. Çok ileri seviye gramer vardı bizim bulunduğumuz kütüphanede. Bir de diğer kütüphanelere de bakmıştım. Belki konuşma gruplarına biraz ileride, burada ilerledikten sonra gidebilirim.
Şimdilik bu kadar. <laughs> Kursumdayım, Lawrence'dayım. Immigrant Education Learning Center diyeyim yani <laughs> öyle diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Videomu kapatıyorum ve hoşçakalın.